Merhaba arkadaşlar, ben Aray. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, Survival Games, yani Premium hesabında M D S G'de oynayacağız arkadaşlar. Survival Games videolarını, ay videolarını yani oyunlarını. Ee, bu map'i de açıkçası sevmiyorum. Oyun çıkacağından pek emin değilim. İki oyundur deniyorum, olmuyor ya. Adam bana lavlı map'te çaktı. Neyse. Aynı konudan bahsetmek de kötü yani. Aslında konum yok, yok aslında aynen ya. Konumuz yok. Konumuz yok da. Ha. Ya iki tane pantolon geldi ya. Pantoloncu muyuz oğlum biz? Bu arada e, oyun mouse aldım arkadaşlar. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Ara, arkaya müzik koyacağım. İnşallah duymuyorsunuzdur. <laughs> Yani sesi pek de hoş değil açıkçası. E, jitter click yapmayı daha bilmiyorum arkadaşlar da. Bu ne, ne kasıyor lan? Jitter click yapmayı bilmiyorum dediğim gibi. Bir dakika. Bunu böyle yapalım. Alalım yemekleri. Videolarını izliyorum herhalde, yavaş yavaş öğrenirim onları da. Jitter click yapmayı falan. Ya yapıyorum arkadaşlar da bir yerden sonra yorul, yorulmuyor da elim yani, bilmiyorum, bırakıyor kendi kendine, elim bırakıyor. Ha, o benim sevdiğim yok galiba, bilmiyorum. Ya buraya adamlar çok geliyor da neyse. Ben gidiyorum buralara. Birazcık görüşme mesafeni açalım ya. O kadar da kötü olmasın. Bu iyidir. Tamam. F P S de fazla düşmedi. İdare eder yani. Şu an kaç? yetmiş bir falan. İyi yani. Dediğim gibi F P S sorununu çözdüğüm için çok mutluyum. Eskiden iki, iki F P S alıyordum hem de normal survival'da, yani hiç server'a falan girmeden. Şimdi server'a girince bile e, iki F P S almıyorum. <laughs> Yani komik bir durumdu gerçekten. Bazı arkadaşlar yazmıştı. E, ilk önce bilgisayar al falan yazmıştı. Ya ben de olsam ben de öyle derim de. Bismillah. Ne geliyorsun ya? Ne geliyorsun? Ne geliyorsun ya? Ağzına sıçayım ya. Ne geliyorsun? Ne geliyorsun? A ananın. Gelme be. Geliyor mu şerefsiz? Gelmiyor ama ben kaçacağım. Ya şerefsiz midir, deli midir, divane midir ya?
Çok mu meraklısın beni kovalamaya? Son anda kurtulduk arkadaşlar. Ya üçüncüye deniyorum videoyu. Bu sefer de olmazsa artık sinirleneceğim ya. Arkadaşlar belki ben de başarısız oyunlar serisi yapabilirim. Gerçekten eğlenceli oluyor YouTuber'lardan gördüğümüz kadarıyla. Ben de yapabilirim. üç eldir deniyorum, olmuyor. <laughs> Büyük ihtimal benim başarısız oyunlar Survival Games'ten daha büyük gelir. Çünkü çok ölüyorum. Açıkçası biraz noob'um. Böyle oynaya oynaya gelişeceğiz arkadaşlar. Siz bana destek çıkarsanız, ben de video atarsam çok video atarım ve gelişiriz inşallah diyerek diyorum. <laughs> Diyerek diyorum. Lafa bak. Ya oğlum bizim tek pantolonumuz var. Biz nasıl bok gibi bok gibi şu an. Baltamız, ben bu map'te rota bilmiyorum ondan yani bu kadar kötüyüz. Rotasızım ben. Ya deathmatch'a kalırsam atacağım bu videoyu ya. Deniyorum deniyorum, sıkıldım artık. Buradan giriş var mı? Bir dakika arkadaşlar. Karamsarmış lan. Ya biz niye hiç gelişemedik? Ben bu map'te normalde gelişiyordum ya. Allah Allah. Şuraya gideceğim arkadaşlar. Ama burada bir yer var lan. Mekan mı var lan burada? Aha, crafting var, chest var. Çok güzel. Ha, yine de idare eder şeyler çıktı. Aslında tek göğüslük idare eder şimdilik. Aslında <laughs> çok kötüyüz şu an ya. Sinir oldum şu an. Niye bu kadar az geliştim? Hatta gelişemedim pardon. Az geliştim ne demek ya? Ee, şuradan girelim. İnşallah adam gibi şeyler çıkar. Kılıç mı? Parkur var. Tam da ben parkuru çok severim. Parkur prosuyum ben. Parkur yapmışlar buraya. Al işte. Ben hayatta yapamam parkuru. Denesem mi bir kere daha lan? Belki yaparım. Yapamam da ya, belki yaparım. Bu ne? Şimdi tuzak olmasın böyle. Üf, oraya kadar hayatta çıkamam ben. Ya al işte al. Hakikaten komik oluyor ben parkur yapmak ya. Ben parkur yapamıyorum. Da biz acilen adam gibi gelişmemiz lazım. Buradan mı gidiyor? Allah rızası için burada adam gibi şeyler çıksın ya. Kılıcımız bile yok ya. Baltamız var. Şu tipe bak ya. Tipe bak tipe. Bok gibi şunda. Acilen gelişmemiz lazım. Deathmatch'a az kalmadı. Daha yedi kişi var da. Şu a... Bak şerefsiz cadde ya. Ne biçim cadde ya bu? Kafam şişti. Buna niye yapmışlar ki chest var?
Hadi yukarıda bir chest çıksın ya. Oradan bir demir set çıksa ne kadar da güzel olur. Ama işte. Ya bu map'te hiç gelişemedim ya. Gelişemedim ben bu map'te ya arkadaşlar. Bu nedir ya? Hiç chest göremiyorum ya. Bir dakika, şuradan aşağı inelim. Oh, demeci yedik, oh maşallah. Demeci de yedik. Aa, burada chest. Allah rızası için buradan demir set olup çıkayım ya. Öyle <gasps> bir şey tabii ki de olmaz. Ama işte insan istiyor. Ya burası ortaya doğru giden yol değil mi? Yandık. Burası neresi lan? Baksak mı buraya? Dur bir dakika. Ben buradaki chestlere bakayım. Galiba bu ortaya giden yol. Evet. Adam görürsek sıçtık bilin arkadaşlar. Aha sıçtık. Demir set. Ben kaçar. Ya takip etmesin ya. Geliyor mu? Gel, gelir yani. Gelecek tabii. Ya video da çok uzun oluyor. Bana girecek yani. Video daha güzel bir map olsaydı hem gelişirdik. Bir dakika, adam gelmiyor değil mi? Geliyorsa kötü olur. Gelmiyor galiba. İnşallah gelmiyordur. Ee, bir dakika, şuradaki parkuru yapacağım. Tam da ben parkur prosuyum da. Ondan yapıyorum. Aa, çık lan. Niye çıkmıyor ya? Ha, çit olduğu için değil mi? Böyle yapacağız. Oh be, ilk defa parkur yap. Oo, hadi bir kılıç ya. Niye kılıç yok ya? Neyse, bunlara da şükür. Böyle yapalım, böyle yapalım. Yine eskisinden daha iyiyiz. Başka chest olsaydı ne kadar da güzel olurdu ya. Bak, buralarda başka mekan var mı ya? Bunları da atalım. Gereksiz. Lan altın ayakkabı vardı. Bunu da at. Bunu da at. Adam gördüm sandım, korktum ya. Bilgisayarın tozuymuş orası. Buraya gittik galiba. Bunun gidecek başka yer yok ya. Uf, çok kötü oldum ya, çok kötü. Nereden bu map çıktı yahu? Bari maça kalsak güzel olur. Ya gideyim ortaya öleyim diyecektim. Burada chest var. Böyle gitsek mekanlar aslında. Mekan bulabilir miyiz diyecektim. Orada bir mekan var. Oraya nasıl çıkacağız? Tırmanarak çıkacağız buradan.
Evet. Bu map de karanlık. Aa, ben parlaklığı açayım. Videoda hiçbir bok gözükmüyordur. Şimdi herhalde gözüküyordur. Ya bu videoyu da atmasam mı gibi düşünüyorum. Oo, atacağım. Atmamak ne kelime değil mi? Atmamak ne kelime. Bu videoyu tabii ki de atacağım. Şunu at. Ya geri geliyor itemlar, sinir aldım. Sinir aldım. Ee, başka inşallah başka adam gibi yer buluruz. Aha, burası neresi lan? Bu ne lan böyle? Bu ne lan, gittikçe böyle oluyor. Ah ya, yine fena değil, taş kılıcımız var en azından. Adamlara blok yapabileceğiz. Baltayla bir bok yapamıyorduk. Kendimizi savunamıyorduk. Bunu aldık herhalde. Aldık değil mi? Belki almamış da olabiliriz. Almamışız evet. Bunları alalım. Şunu böyle koyalım. Şimdi biz bir envanter düzeni yapalım. Şuradan böyle. Ee, bu böyle. Başka da yapacak bir şey yok açıkçası. Video kaç dakika oldu? dokuz dakika oldu. Tövbe estağfurullah ya Rabbim. Adam bulamıyoruz. Ya adam bulamıyoruz derken şey bulamıyoruz. Gelişemiyoruz, anladınız siz ya. Ortaya gideceğim. Ölürsem de öleyim artık. Video sıkıcı oluyor. Orta neredeydi? Al işte. Şu M C S G pusula ekleseler çok güzel olur. Ortaya bulamıyorum çünkü ben. Böyle bilmediğim maplerde. Orta, ha orta burada herhalde. Bir dakika, buradaki chest aldım mı ben? Chest mi var burada? Ona bakayım. <laughs> Chest, aa var. Oo, burada taş kılıç varmış lan. Tahta kılıç, taş kılıç bizde var zaten de. Pink yok galiba şimdilik ya. İyi, şu an idare eder. Orta geç gitmiyor. Orta geç gitmiyor. Aha, iki kişi kaldı lan. Deathmatch'a kaldık. Arkadaşlar deathmatch'a kaldık. Tamam. Bu videoyu artık ölsem de atacağım. Deathmatch'a kaldık çünkü. Videoda on dakika yani fazla olmadı yani. Normal bir süre. O kadar pro değilim yani. Ee, beş dakikada falan bitireceğim. Ancak küçük maplerde biter. Ee, beş dakika falan. Bir dakika, kaç tane okumuz var? Şurada da oku koyalım diyecektim. Ok ha. beş. Şunu böyle koyalım oku. Ee, bakarız kaç tane ok kaldı ona göre. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bana çayımı da karıştırayım. <laughs> Heyecanlandım şu an. Korkuyorum da. Nope. Ben, ben disguise mi oldum? Bir dakika, kafam karıştı. Ben ölmüşüm lan. Niye böyle gösteriyor? Nope toy kustura. Ben ölmedim değil mi lan? <laughs> Tamam tamam. Hadi bismillah.
Bunlar neden böyle gösteriyor? Neyse. Biz oyunumuza bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Uuu tamam. Biz G G. Bir de team yapıyoruz salak. Sen kime team yapıyorsun? İki kişi kaldık zaten. İki. Bir. Hadi bismillah. Lan adam yok oldu zannettim. Ya öl lan öl. Ya gel lan gel kapışalım. Oh shit. Evet bebek. Oha. Önümden mi çıktı sen? Türk mü acaba bu lan? Türk mü bu? Koastra. Türk müsün? Ha Naputoli ben. Niye böyle ismim? <laughs> Ya tipe bak, ben disguise olmadım mı? Neyse. Naputoli Türk müsün dedim. Acaba adam Türk mü merak ettim ya. Neyse arkadaşlar. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, Deathmatch'a kaldık, ikinci olduk. Bir de bir şey söyleyecektim. Mouse, mouse, yeni mouse, oyun mouse aldım arkadaşlar. Söylemiş miyim bilmiyorum. Bu ne diyor neyse. Yeni oyun mouse aldım. Ee, markası Everest. Kaçtı lan Everest? S M sekiz yüz on mu ne öyle bir şey. Ee, bunu da söylemiş olayım. Beni izlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Facebook sayfamızı beğenmeyi, e, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.